Merhaba, bugün mavi kalemleri topluyoruz. Toplayamadım. Ha? Ha, oyun kastı. Hedefim yirmi tane yapmak. Ya oğlum bu oyun niye kasıyor? Blue pen. Sen gel. Evet, bir on tane daha toplayacağım. on <laughs> yirmi yapınca videoyu kapatırım. Ya bu ne? Heh, çok geliyor. Heh. Tamam gel. Gel. Hadi yirmi. Ya sen nasıl oradan düştün? <laughs> Ya kenardaydım. Allah'tan hedefimizi yaptık. Bir dahakine kırk yapmamı istiyorsanız like atın ve ben YouTube'a bir hafta ara vereceğim.